şu anda. Tabii Trump çok güçlü bir e, tabana sahip. Özellikle e, içe dönük. Trump şöyle şey gibi, Monroe doktrini gibi diyelim. Amerika'nın içe dönmesini istiyor. Yani ben diyor niye Afganistan'a bir trilyon dolar harcayayım? Niye Ukrayna'ya silah yardımı yapayım? Niye şuraya şöyle şöyle şöyle? Yani ben diyor niye başkaları için savaşayım, başkaları için öleyim, başkaları için para harcayayım? Amerika'nın e, Trump'ın doktrini bu. Ve yeniden gelme olasılığı var mı? Çok yüksek. Çünkü şu anda Biden'ın yönetimiyle Amerika çok ciddi sıkıntılar içinde. Ee, adam zaten bir bunama belirtileri gösteriyor. Bunalt diyemeyim ama bunama belirtileri gösteriyor. Trump şu haliyle girse net olarak kazanır. Tabii Amerika'nın müesses nizamı, yani kurulu düzeni Trump'ın kazanmasını istemeyecektir. Trump'ı muhtemelen hapse de tıkabilirler. Onu size söyleyeyim. Yani seçime iki bin yirmi dörde kadar her şey olabilir. Normal yani devlet şu andaki müesses nizam yanlısı bir cumhuriyetçiyle çıkmak isteyecektir devlet, e, Amerikan devleti. Ama bunu yapabilmesi için Trump'ı diskalifiye etmeleri lazım. Çünkü Trump oldukça böyle bir aday çıkmaz ortaya. Bakalım çok ilginç şeyler olacak Amerika'da. Trump'ı diskalifiye etmeye çalışacaklar. Onu size söyleyeyim. Bakın bur- buradan herkes bir ön bir bilgi alsın, not alsın.
Hocam Trump'ı diskalifiye ettiklerinde iç karışıklık baş gösterme, göstermez mi?
Olmaz. Ol, ya olur da, olur da çok yay, yaygın olmaz hocam. Yani şöyle, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, şeyi, iş düzeni bunu çok da fazla e, ileri götürtmez. Ha. Bir yerde bastırırlar. Yoksa olmaz diye bir şey yok ama iç karışıklık çok büyümez. Öyle düşünüyorum. Belki ne olur, ben bir ayaklanma büyür, belli olmaz bu. Her düzende bir eşik nokta vardır. O eşik noktayı geçtiği zaman kontrolden çıkar. Bilemezsin.
Hocam bir şey yapayım. Çok dağıldık. Şimdi parça parça bölge bölge gidersek puzzle'ı ufak ufak birleştirirsek büyük harita önümüze gidecek.
Eyvallah.
Yani Çin'den çıktık Trump'a kadar gittik. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin amacı zaten kuzeyden e, güneye size söylediğim Polonya'dan Girit'e kadar e, silahlandırdı. Doğu tarafından da Okyanusya'dan da zaten Çin'in etrafında Japon adalarına kadar U S S e, George Bush gemisi oraya gitmişti. Çin'i de doğudan kuşattı. Bunlar bilinen bilgiler. Yani burada müneccim olmaya gerek yok. Rusya'nın etrafı kuşatılıyor. İkincisi Türkiye'nin de etrafı bu anlamda kuşatılıyor.
Yalnız Rusya'nın değil hocam. Çin'in de etrafı kuşatılıyor. Çin de kuşatılıyor A B D tarafından. Özellikle Çin. Bak onu
E, tam dedim ya hocam Japonya'nın etrafı da kuşatılıyor diye.
e tamam yani yok.
E, anlaşılmıyor.
Aslında Rusya sekonder hedef. Onu söylemek istiyorum. Rusya e, esas hedefe gitmeden önceki sekonder hedef. Esas hedef Çin A B D'nin. Net. Ben böyle düşünüyorum. Yani kendi açımdan.
Evet ya.
Çin'e deniz yoluyla Çin'in etrafını kuşatırken de karayoluyla da Rusya üzerinden gitmeyi planlıyor.
Evet.
Bu anlamda biraz önce ben e, sayfada nasıl paylaşılacağını bilmediğim için Cevdet Hocama gönderdim bir e, tweet. E, on gün önce yapılan e, Birleşmiş Milletler'de yapılan bir e, müzakerede, oylamada e, Türkiye Cumhuriyetlerin tamamı Luhansk, Donetsk ve Ukrayna'nın ele geçirmiş, Rusya'nın ele geçirmiş olduğu bu bölgeleri e, tanımadıklarını deklar ettiler.
Oylama.
Bu anlamda şöyle bir e, cevap karşımıza çıkıyor. Türkiye Cumhuriyetler kesinlikle e, Rusya'nın yanında ve Amerika Birleşik Devletleri'nin biraz önce söylediğimiz gibi Hazarya coğrafyasını kırmak e, istemediği çok açıkça görülüyor. E, bu anlamda e, Türkiye'nin de izleyeceği ya da izlemiş olduğu e, Ukrayna ve e, Rusya denge politikası var. Şimdi bu söylemiş olduklarınızı, e, çekmiş olduğunuz fotoğrafı Ege adalarına getirmek istiyorum. Aynı şekilde Polonya'dan Girit'e kadar olan kısım e, silahlandırılmış durumda. Biraz önce dediniz ki işte İngiltere'nin, Türkiye'nin e, dost olduğunu düşünmüyorum. Amerika'nın da dost olduğunu düşünmüyorum diyorsunuz. NATO, biz NATO üyesi, ben de sizin gibi düşünüyorum.
Ben şöyle genel olarak diyorum. Daimi dostluk yok, daimi düşmanlık yok.
Evet evet. Yok yok kesinlikle. Yok ben e, sizinle e, sanıyorum siyasi olarak aynı görüşteyim. Sadece e, konuyu biraz daha açmanız anlamında söylüyorum.
Yok, siyasi olarak farklı görüşte de olabiliriz. Yani ben kendi görüşümü söylüyorum sonuçta.
<laughs> Yok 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 söylediklerinize katılıyorum.
<laughs>
E, bu anlamda e, bizim adalarımız silahlandırılmışken biz iki bin dört yılından beri herhangi bir müdahale etmedik. Ama Rusya'ya bakıyorsunuz anında Ukrayna'ya karşı müdahale e, ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımız, evet Sayın Cumhurbaşkanımız e, bir gece ansızın gelebiliriz diyor.
Abi işte o Rusya. Hocam o Rusya.
Şu an edindiğimiz bilgilere göre zaten e, e, Trakya kısmına e, kara kuvvetlerimiz bizim e, gönderildi. Biraz önce Cevdet Bey'in söylediği gibi güneyden P K K, Y P G tarafından sarılmış bir Türkiye ki Amerika bunu istiyor. Kuzeyden Ukrayna üzerinden Kafkasya'ya girmek isteyen bir Amerika var. Batı'da Ege adalarına karşı e, girmek istiyor. Sizce önümüzdeki günlerde e, işte Yunanistan'ın yirmi dört saatlik bir, özür dilerim kırk sekiz saatlik bir işgal e, programı var. E, bütün Türk askeri üslerini kırk sekiz saat içerisinde havadan bombalarsa üstünlüğü ele geçireceğini düşünüyor. Sizce önümüzdeki Kasım ayıyla ilgili de sürekli olarak e, bir takım e, bilgiler dolaşıyor.
Evet.
E, Kasım ayında bu harekatın yapılacağı söyleniyor. E, sizce Türkiye Cumhuriyeti ivedi olarak nasıl karar almak zorunda e, ve vatandaşlarımız bu durumda e, ne yapmalı?
Tamam. Tamam. Açık, baştan birinci olarak şöyle söyleyeyim. Yunanistan'ın yani Türk, ya bunu küçümsemek için söylemiyorum. Ya bir, bir tespit olarak söylüyorum. Yunanistan'ın hali hazırda Türk Silahlı Kuvvetleri ile taktik ve e, stratejik noktada E, rekabet etmesinin imkanı yok. Bu birinci sözlem. Saldırır mı? Saldırabilir canım. O e, intihar etmek isteyen birisi varsa engelleyemeyiz sonuçta da. Şöyle anlatayım. Haritaya bakın. Hemen herkes biraz harita bilgisi verelim ufaktan. Haritaya bakın. Yunanistan'la Ukrayna çok farklı iki ülke. Ha, coğrafi olarak. Haritaya bakın dediğim o. Yoksa siyasi olarak değil. Yunanistan sadece on bir milyon nüfusu olan, belki de daha az olabilir. Biraz şey yapalım. Ve bunun e, bir kısmı zaten Yunanistan dışında çalışan, evleri şey yapan, çok da fazla askeri bir e, şeyi olmayan gücü insan bakımından. Nitelik olarak da deniz kuvvetlerine bakarsanız daha yeni yeni fırkateyn alma anlaşması yaptılar. En ya, en e, genç fırkateyni kırk, kırk yaş küsur yaşta ve modernize edilmemiş. Biz şu anda şu anda hava kuvvetlerini çıkartıyorum. Kara ve deniz kuvvetlerinde çok aşırı derecede üstünüz. Yunanistan, yeniden haritaya döneceğim. Yunanistan'ın o, o hava kuvvetlerinde üstün olduğu bir propagandası var ama henüz değil. Henüz hava kuvvetlerinde de bir üstünlüğü yok ama üstün olmaya çalışıyor mu? Çalışıyor. Uçak sipariş etti mi? Etti. Bunlar gelirse üstün olabilir mi? Yine üstün olamayacak. Onu söyleyeyim, harita içinde söyleyeceğim. Bunun sebebini söylüyorum. Haritaya baktığınızda Yunanistan dar bir ülke. Yani yaklaşık genişliği, adaları saymayalım. Yaklaşık genişliği yüz yüz elli kilometre civarında, toplasam belki de iki yüz olabilir, bilmiyorum. Şey yapmayalım. Civarında. Bütün hava üsleri Türkiye'nin e, karasal güçlerinin, bakın hava güçlerini demiyorum, karasal güçlerinin e, balistik füze dahil. Çünkü balistik füze de üretiyoruz artık biz. Dahil şeyinde, e, menzilinde. Türkiye'nin ise Yunanistan'ın menzili dışına çıkarabildiği, çıkarabileceği çok uzun bir ülkesi var Türkiye'nin. Savaşın ilk kırk sekiz saati diyoruz ya. Savaşın ilk kırk sekiz saatinde Türkiye'ye saldırıp da Türkiye'nin asker üslerini yok etme imkanı dahi yok. Yani çünkü Türkiye çok derinliğe yayılmış bir ülke. Bizim e, Trakya'daki birliklerimizi orada, yani bazen çıkıyor işte Trakya'ya birlik kaydırdık falan diye. Aslında Trakya'ya birlik kaydırmıyoruz. Orada bizim zaten e, bir kolordu düzeyinde birliğimiz var. Yani birinci orduya dahil, yanlış hatırlamıyorsam kaçıncı kolordu, neyse önemli değil numaraları.
Ufuk komutanımız da o bilir komutanım.
Gelibolu'da konuştu.
Çok önemli değil nazarı bilgiler. Buyurun.
Yok yok ben şeyi anlatacağım size.
Aha.
Devamını, yani bir bilgi veriyorum. Ön, ön bilgi. Yani bize saldırma ihtimali var mı yok mu?
Harika.
Ben Yunanistan'ın böyle bir askeri güce, Türkiye'ye, Amerika dahi olsa Kısa dönemde, bakın kısa dönemde senin dediğin Kasım ayı olarak söylüyorum. Bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık, dört yıllık zarf içinde saldırma olasılığı çok çok düşük. Yani benim kendi düşüncem. E, uzun vadede saldırabilir mi? Uzun vadede e, onu zaten diyorum ya kendisi, çünkü savunma harcamaları her zaman büyüyor. Biz de eşit olmaya getirmeye çalışıyor her şeyini. Biz de eşit olduğu zaman bize saldırmayı dener, dener. Denemez değil ama şu andaki pozisyonuyla kısa vadede hele Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken A B D hiçbir şekilde destek vermez şu andaki savaşına. İkinci bir cephe açmayı istemez ki iki NATO ülkesi. Bunu ay bunu niçin belirtiyorum? İki NATO ülkesinin savaşı sadece yaklaşık olarak bir yedi sekiz saat sürer. O da bir çatışma haline düşer. Onun haricinde biz ben Yunanistan'ın kısa vadede bize saldıracağına inanmıyorum. Ha saldırırsa, böyle bir ihtimal varsa ne yapar? Bunu e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin doktrinlerinde zaten yer yer bulmuştur. Yani Yunanistan saldırırsa bizim ne yapacağımıza, ne yapacağımıza daha önceden planlanmıştır. Bunların hepsini planlı olarak devreye sokarlar. Yani ben bu konuda bir endişem yok açıkçası. Yani kısa vade için bir endişem yok. Ama uzun vadede e, bu silahlanma iyi niyet göstergesi değil. Yunanistan açısından söylüyorum. Bu silahlanma iyi niyet göstergesi değil. Bizim yapacağımız şey var. Bu adaların silahsızlandırması konusuna geleyim. Biz adaların silahsızlanmasını şöyle bağlıyoruz. bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'na ve Paris Antlaşması'na. Ee, bin dokuz yüz kırk dokuzda mı yapılmıştı neydi? Biz bu anlaşmalarda verdiğimiz adaları tek şartla verdik. Dedik ki kardeşim bu adaları Yunanistan egemen, kısmi egemenlik denir buna. Uluslararası okuyorum çünkü bu <laughs> uluslararası ilişkileri e, üniversite olarak. Kısmi egemenlik hakkı dediğimiz, yani silahsızlandırma değil. Bakın silahsızlandırmayı yanlış, herkes yanlış tel- telaffuz ediyor. Olay askersizleştirme, silahsızlandırma bile değil. En ağırı askersiz olması lazım. Sadece ve sadece kolluk kuvvetleri olabiliyor. Onun haricinde hiçbir asker, bırakın silahı, hiçbir Yunan askerinin o adalarda olmaması gerekiyor. Bu net. Eğer bunlar varsa diyor anlaşmalar, biz anlaşmaları Lozan'ı da Paris'i de bu şartlarla adaları kısmi egemenliğini devrettik. Dedik ki askersiz olacak, sadece kolluk, kolluk kuvveti olacak. Bu şartla Yunanistan'ın egemenliğini tanıyoruz dedi. Şimdi bir anlaşmada bu şartlar ortadan kalktıysa bu anlaşmanın bu maddesi ortadan kalkar. Ne demektir bu? Türkiye istediği zaman, yani uluslararası hukuk bakımından söylüyorum, isteyen haklı der, haksız der, hayal der, hayal demez der. Türkiye istediği anda adalara askeri harekat yapıp o adaları silah yeniden kendi egemenliğine alma hakkı var. Bunu biz Birleşmiş Milletler'e de bildirmeye başladık. Geç kaldık ama bunu daha önceden yapmamız gerekiyordu. Birleşmiş Milletler'e de Mektup yazdık, notam yayınladık, e, nota verdik, onu yaptık, bunu yaptık. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti adalar üzerindeki yapılması gereken hukuki işlemleri yapıyor diye düşünüyorum. Ha, bunun karşılığında saldırı, yani Türkiye Cumhuriyeti anlaşmalardan olan doğan hakkını kullanır mı? Onu ben bilemem açıkçası. Ama hukuki olarak gereğini yapıyor. Bunda hayır, hukuki olarak gereğini yapıyor dedim. Hukuki olarak zeminini hazırlıyor. Bundan sonra bir, ya ben adaları silahsızlandıracağım kardeşim, askersizleştireceğim kardeşim diyebilir mi Türkiye? Diyebilir. O zaman daha olay daha başka bir noktaya evrilir. Bilmiyorum Musa Bey, sorununuzun cevabı oldu mu?
Evet evet çok teşekkür ederim hocam. Ama bununla ilgili olarak bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bin dokuz yüz doksan dört yılında almış olduğu bir karar var.
on iki mil kararı.
Evet, ona gelecektim. Casus belli diyoruz e, Latince, Fransızca e, kökenli savaş nedeni. E, biz eğer e, Yunanistan deniz sınırını on iki mile e, çıkartmadığı zaman herhangi bir olayı savaş nedeni sayamıyor muyuz? Yani bu adalar...
Evet, sayabiliriz işte, bakın savaş nedeni değil. Şöyle, bu net savaş nedeni. Benim anlattığım olay diyor ki, yani bunu Türkiye Cumhuriyeti e, diyor ki ben adaları kısmi egemenliğini sana devrettim diyor. Askersiz olacak bu adalar. Askersiz olmazsa bu anlaşmaların hükmü kalmaz diyor. Bu hüküm, hüküm kalmazsa bu adalar yeniden tartışmalı hale gelir. Bu tartışmalı hali diplomasi masasında da çözebilirsin, savaş masasında da çözebilirsin. Bunun tercihi iki tarafa kalmış bir şey. Anlatabildim mi? Yani Türkiye Cumhuriyeti bunu savaş nedeni olarak kendini bağlarsa, yani bağlayabilir mi?
Anlıyorum.
Meclisten karar çıkarsa bağlar. O zaman e, yap, tek adım kalır, savaş açmak olur. Ben bunu yapacağını zannetmiyorum. Çünkü ama yani böyle bir şey yaptığınızda e, diplomasiyi kullanmadan direkt olarak bu işe daldığınızda e, yoğun bir e, uluslararası tepki alma şansınız var ve bu tepkinin sonucu e, daha yani zor durumlarda kalabilme şansımız var. Onun yerine e, diplomasi yoluyla e, sonuna kadar zorlamak, olmuyorsa askeri yöntemi seçmek. Bence Türkiye şunu yapmak, bunu yap, yapmalı. Yani bu adaları silahsızlandırmalı, askersizlendirmeli. Eğer askersizlendiremiyorsa görüşmeler yoluyla zor kullanarak askersizlendirmeli. Olay bu. Ha bizim bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu da açıklayayım. Bizde Ege Ege dayak var. Yani Ege'de e, statüsü, statüsü belirsiz adalar. Yunanistan bir kısmı, Yunanistan bir kısmı, Yunan, Yunan ordusunun bir kısmı, Yunanlıların bir kısmı bu adalara zoraki olarak el koydu. Hala adalar el konulan ada, kayacıklar var. Adalar var, kayalar var, adacıklar ve kayalar var. Biz bunlar üzerinde de e, gereğini yapmadık. Yani yapmadık. Yapmamız gerekiyordu, yapmadık. Ya bu şimdi mesela bazı adacıklar, bazı kaya parçaları Yunan işgali altında. Yani çünkü belirsiz, e, mülkiyeti belirsiz, şeyi belirsiz. Ege'de o kadar çok sorun var ki. Bunu yani Ege'nin Neredeyse kıta sahanlığı sorunu var Ege'de. Bir, diyoruz ki adaların kıta sahanlığı yoktur diyoruz. E, ona göre Ege'yi ortadan ikiye bölmemiz gerekiyor. Kıta sahanlığı yoksa kıta sahanlığı şeyi. Yunanistan bunu da kabul etmiyor. Ege ciddi anlamda sorunlar yumağı. Öyle hani iki günde üç günde oturulup konuşulacak bir şey yok. Diplomasi de işlemiyor. Yani ama yakın dönemde savaş çıkmaz hocam. Uzun dönemini bir şey diyemem.
Tamam. Benim için bu öngörünüz çok önemliydi hocam. Ben sorumun cevabını aldım.
Eyvallah.
Cevdet hocama devretmek istiyorum.
Teşekkürler.
Evet e, arkadaşlar.
Akdeniz'e geldiğinizde belki sorum olabilir.
Şimdi,
Eyvallah,
Teşekkür ederim.
evet e, şimdi bütün konuları şöyle birkaç dakikalığına ben kenara bırakmak istiyorum.
eyvallah.
Biliyorsunuz ülkeler savaşır, ülkeler barışır. Ama savaşta ve barışta savaşanlar var ve barışta barışın muhafızlığını yapanlar var. Ee, odada şimdi değerli e, uzman çavuşlarımızın e, temsilci arkadaşları var. E, mesela bazı şu anda Libya'da, Libya'dan e, şu anda bir yandan da siz orada sohbet edin. Onların sorunlarıyla ilgili e, mikrofon yolladım ama şu anda görevde olduğu için bu arada hepinize Libya'dan selamları var.